Hepinize yeni videom arkadaşlar. Bugün Notion Strive ile yaptığımız bir parkur oynayacağız ve şu anda hayatta kalma çabası e, sarf ediyor. E, birçok mob onlara karşı ve burada tavuğun üstüne binmiş bir husk var. E, yeah.
Aa, evet. Merhaba diyecek bir de zaman bulamıyordum arkadaşlar, kusura bakmayın.
E, bu park
Evet, bugün yine e, kumdan, yani çölde yaptığımız güzel bir parkurumuz var. Evet. E, Creeper'lar patlatmasın mı?
e, onlar yaklaşmasın, şöyle bir göstereyim biraz. Parkuru daha çok Notion Strive yaptı.
Dur bakayım şu.
Ben böyle dekorasyon gibi şeyler yaptım. Şuradaki kafa şekli gibi falan ya da buradaki değişik şeyler. Ve Notion Strive öldü. Neyse. Ee, bunu nasıl yapabiliriz? Ee, bize bir kılıç lazım bunları öldürecek. Hepsini öldürüp mü başlasak?
Dur bir saniye, aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Hepsini...
Onlar da öldü en azından.
Evet, zaten amacım da buydu.
Parlak pantolonlu iskeleti öldürdüm. Ve onun pantolonu heh, gelmemiş, neyse.
Ah.
Şu örümceği de öldüreyim. Okey, yeterince temiz, hadi başlayalım.
Evet.
Let's go. Game mode.
Bu da e, var değil mi? Böyle kaç dakikalık?
Ee,
Evet arkadaşlar, bu parkuru bir buçuk dakikada yapmamız gerekiyor. Hiç denemedik.
evet, içeceğin süresi bu kadar sürüyor. Jump boost falan kullanmak lazım. O bu iyi zıplatıyormuş ya.
O zaman yapalım.
Okey, let's go. Hi. O bayağı iyi zıplatıyor. Ben jump boost'la oynamaya alışkın değilim. Umarım düşmem.
Aa, hadi ama ya. Dur bir saniye.
<laughs> Ha,
Dur bir saniye, dur bir saniye. Çok kötü bir başlangıç hareketi yaptım da.
ha. Bu her an fazla ileri gideceğim gibi geliyor. Jump boost o kadar güçlü ki. Burada şey, varillerin içine içecek koymayı düşünmüştüm de sonra vazgeçtim. Kendim elimle aldım direkt dört beş tane jump boost içeceği. Ve pum. Sen neredesin şimdi? Şeyi açayım ben bir.
Ben şimdi başlangıçtayım. Haydi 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 haydi.
Abi.
Hadi hadi hadi. Ah.
Hayatın acı sonu.
Neyse, pes etmek yok.
Hiç spawn point yapabileceğimiz yerler olsun mu sence?
Hı hı. Sadece bir buçuk dakikada. <laughs>
Okey, bir buçuk dakika ne kadar ileri gidebilsek gidelim o zaman. Buraya zıplaması imkansız gibi geliyor. Oha. Lava düştüm gibi ama kalktım. Yanıyorum şu anda. <laughs> Onu yemek almayı unutmuşum.
Ah. Ah, hadi ama bu yerden nefret ederim. Oh.
Ha, pişmemiş steak aldım. Neyse. Ha, buraya kadar geldim mi? Şurası zor bence bu zıplayış.
Da! Lanet olsun.
Aa, ölme.
Oraları bayağı zor. Bunları test etmiştin değil mi her yeri?
Ee, evet.
O ne? Zıplayış şeyim bitmiş. Onu fark etmedim. Ölünce o gidip bitiyormuş.
Ay. Ne?
<laughs>
Aa, hadi ama ya.
Onu fark etmemiştik.
Zor modda galiba ölene kadar gidiyorsun yani. Of,
Tamam. Ben şimdi biraz ortalara doğru geldim yine.
neyse yapılır.
Ups. İleri gitmemeye çalışayım. Jump. Biraz hızlı da tutmak lazım. Aa! Lanet olsun.
Tamam bu seferki
Burası imkansız geliyor ya. Son iki şişem kaldı. Bakalım bunları kullanarak ne kadar daha gidebileceğim.
bakayım non-stop gidersem belki.
Bana bayağı zor geldi orası.
Oh my goodness yaptım.
What? Aa, oradan sonrası da zordu.
Yaptım mı? Oh, oh, oh. Bir de burada tek blok yok ya.
Dikkatli ol.
Burada düştün mü gidersin ha.
<laughs>
Ama burada hiç vakit kaybetmeden zıplaman gerek. Yani
Oh my god.
evet. Şimdi birkaç dur lan.
Ta. Hep yanıyorum biraz ama geliyorum buraya.
Ah kaç saniye var?
Şu an şöyle.
Ah hayır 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 hayır. Hayır. Ya hayır.
<laughs> Iron Man öldü.
Ah. <laughs> God damn it spoiler.
<laughs> Oh, hızımı ke- kesmeden geçtim.
Ah,
Okey.
güzel.
İçeceğin daha ne kadar var? otuz saniyem var. O ne? O ne? Oyunum dondu. Oyunum donacak zaman buldu. Ha, okey, düşmemişim. <laughs>
Çabuk. O kuleye e, potionsız yapamazsın ha.
Sanırım. Ama çok acayip.
Çabuk.
Başım dönüyor buradan. <laughs> Sürekli döne döne gitmekten. Ve yaptın mı? Oldu mu? Az kaldı ve Bazinga, I fucking did it.
Hadi.
<laughs>
Hocam. Oh.
Bence parkurun en kolay yeri burası. Bana öyle geldi. Direkt mouse'u sadece sürekli çeviriyorum böyle.
Ya aslında
Sonra zıplayıp gidiyorum.
aslında en zor değil yani buraya yetişebilmen gerek. Çünkü zamanın biterse burayı geçemezsin.
Ha, evet, bu biraz zamandan kaybettirmek için galiba.
Hı hı. Kolay ama şey.
Yes. Let's go. Okey, o zaman e, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bunun gibi aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.